Ya şimdi balıkçıları ele alalım. Şimdi diyor ki ÇED raporunda bir reaktör için, reaktörün soğutulması için bir tane reaktöre saniyede seksen ton su alınması gerekiyormuş. Bu su da denizden alınacak. Tabii e, paslanmayı önlemek için bir sürü kimyasal koyuyorlar içine. E, reaktörü soğutacaklar. Soğutup o suyu denize salıyorlar. Bu e, balıkçılar için iyi bir şey mi? Tabii ki değil. Kimse için iyi bir şey değil. ÇED raporunda yazıyor. E, diyor ki denizde diyor sandalla gezmek, elinizi suya koyarsanız radyasyona maruz kalınabilir. İşte suya, denize girerseniz radyasyona maruz kalınabilir diyor ÇED raporunda. Bu sizce hem balıkçılığı hem turizmi etkilemez mi? Tabii ki çok kötü bir şey bu. E, turizme açılmak istiyor Sinop. Ama benim gözlemim, ben yanımda turizmciyi de e, balıkçıyı da göremiyorum. Çünkü hepsinin devletle işleri var. Bu teşvik alıyorlar. E biz bu nükleere karşı yer alırsak, bunun içinde yer alırsak e, biz teşviklerimiz kesilir diyorlar. Biz sizi destekliyoruz ama işte mücadelenin içinde olamıyoruz diyorlar. Bu tür şeyler var ee, bizim zorlandığımız. Halkın yüzde seksenden fazlası karşı olduğunu söylüyor. Bir de e, iş imkanı olacak diye isteyen de var bu işi. Hani şeyini düşünmeden, ilerisini düşünmeden işte iş bulacağız, çocuklarımız iş bulacak diyenler de var tabii ki. E, bu da ekonomiden kaynaklanıyor malum. Onlara da bir şey diyemiyorsun. Anlatmaya çalışıyoruz ne kadar işçi çalışacak, ne kadar ne olacak. Peki onların kanser olma riskini nasıl göze alıyorsunuz diyoruz. Bu